Herkese merhaba arkadaşlar. Evde mum ile ya da iğne ile ayırma büyüsü nasıl yapılır? Sizlere bu konuda bilgi vermek istiyoruz. İğneli mum ile ayırma büyüsü yapma hakkında bilgi vereceğiz. Bildiğiniz gibi iğneli mum büyüsü bir insanı başka bir insandan soğutmak için kullanılan yegane büyülerden biridir. Bu büyü çeşitleri arasında kendinizle ilgili ön plana çıkartılacak olan pek çok dokunuşu organize edebilir, hızlı bir şekilde incelemeye başlayabilirsiniz. Aklınıza takılan, beklentilerinizle birlikte bizler için ön plana çıkartılan ve çok daha farklı yapılarda kullanıma sunulacak olan iğneli mum büyüsü, ayırma büyüsü arayanlar için özel bir büyüdür diyebiliriz. Tabi sadece bu büyüyle ilgili bazı detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlardan birisi, bu büyüyü sadece alanında uzman bir medyum yapabilir. Eğer uzman bir medyum yapmazsa büyü ters tepebilir. İki taraf birbirine daha da çok aşık olabilir. O yüzden bu detayları gözeterek alanında uzman bir medyumla çalışmanızı öneriyoruz. Tek yapmanız gereken bilginize ve birikiminize sizin emanet edebileceğiniz, bilgisine ve birikimine emanet edebileceğiniz Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçmeniz olacaktır.